Evet, günaydın arkadaşlar. Bugün şimdi dün size bahsetmiştim. Oltalarıma ip alacağım. Onun için şimdi Ümraniye'de bir Gagaça diye bir mağaza var. Oraya geldim. İçeriye girelim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abim şuna misina baktım ama sende var mıdır?
Hangisine?
İp. Şu ince olana.
Kaçlık misina?
Yani şundan almayacağım. İp alacağım.
Tamam.
Kaçlık abi, ipin kaçlık olacak?
Nerede kullanacaksın bunu?
Abi işte çupra falan o tarz.
18, 16, 20. Kaç? 150 metre mi 250 metre mi istiyorsun?
Onu kaçlık doldurursun.
250 metresi 85 lira.
Evet.
40 lira 150 metresi.
Buna kaç sar abi? Altına bir misina atmamıza gerek var mı? Şu motora.
Az beslemek lazım.
Altını normal misinayla besleyelim.
Aha, evet. Evet.
150 metre 18 milim şu şeyden aldık. Bundan saracağım. Sardıracağız daha doğrusu. Ondan sonra da ucunu falan da taktıracağız. Şimdi altı besledik. Sonra da böyle şeyde üstüne yeşili ipi sarıyoruz. Şimdi şey yazıyor ya abi, 20-40 gram yazıyor ya şuna.
Bak,
Kırmaz değil mi?
40 gram 50 gram at o zaman.
Tamam.
Çünkü bir şey sardık ya.
Hı.
Bir sıkılaşsın.
Ha, anladım.
Bir ip.
Bunlarda şey fark ediyor mu şu boyut, büyüklük?
Tabii tabii. Envai boyu küçüğü var. Bak.
Yani mesela bu nerede kullanılıyor, o nerede kullanılıyor?
Spinde mesela bunu kullanırsın.
Tamam, bunun ucunda da yok.
Tamam mı?
Bu mesela şey istavrit için falan değil mi?
O büyük. O büyük. Ona büyük takacağız.
Tamam.
Bak şimdi buradan geçtik.
Şu nasıl? Evet.
Bak tuttun. Görüyor musun?
Tamam.
Bu ucunu alıyorsun, böyle bir halka yapıyorsun.
Tamam.
Halkayı ikisinin üstünden şöyle sarıyorsun. 4 kere. 2, 3, 4. Çekiyorsun. Hafif tükürüklüyorsun.
Islatıyoruz yani. Tamam.
Islattıktan sonra yapışıyor. Tamam.
Tamam, şimdi bununla bitmedi ama işimiz. Bir tane bunun ucuna şey yapacağız.
Ne yapacağız?
İğne yapacağız.
Neyinisi?
Şu hazır kaşık maşık diyorlar ya, şu yemlerden yani, şunlardan, sahtelerden yani.
Tamam.
Bunu da bu 20-40 gram atıyor.
Kaç gram atıyor bu? 20-40 gram atıyor. Şimdi bu Bu kaç gram? 3 gram.
Ama bir de bunlarla ne yakalayabilirim?
7 gram.
Sen bana onu söyle. Şimdi bizim Bodrum tarafında genelde denizde şey oluyor. Yani lüfer de oluyor, çupra da oluyor. Levrek tarzında da oluyor. Onların daha ufakları falan da olabiliyor.
Bunlara hepsi atlar.
Tamam.
Bunu bak şu üstteki delikleri var ya.
Evet.
Ortaya takarsan böyle gider. Öne takarsan böyle gider.
Aha.
Arkaya takarsan böyle gider.
Tamam.
Ya, 4 çeşit yüzme şekli var.
Anladım.
Yani balığı kandırmak için. Şimdi bunlar 3, 5, 7 gramlar şey için, LRF için ince kamış.
Tamam.
Yani 1 gramda 8 gram atanlar.
Anladım.
Bunun için mesela bak bu 10 gram. Bunlar 7 gram.
Biz 10-15 gram arası bir şey mi atacağız onunla?
Yani 10 gram.
Tamam.
Mesela şunlar da kaç? 14 gram. Bunlar 21 gram. Hangi rengini istiyorsan. Bir de şu var. Bunu buraya takmak basit yani.
Daha çok fosforluya geliyor değil mi? He. Yok ama ben şey deliğe takalım istiyorum. Yani düz balıkmış gibi gelsin mesela. O zaman şuraya bir tane kanca mı takacağız?
Yok yok, bak kancası burada abi.
He.
Şurada bak.
Şöyle çekelim. Kancası da orada.
Mesela onu çıkartıp bu kancayı takacaksın oraya.
Tamam, sen bana abi gösterirsin onu. Elimize batmasın.
Tamam.
Sonra tekrar kabına koyarız.
Yani açık renk mi istersen?
Ya genelde balık fosforluya geliyor değil mi?
Yani bu hepsi fosforlu. Şunu hep glow'lu yani yanan cinslerden.
Şu sanki
Bu bir ton açıyor.
bu olsun abi.
Bu mu olsun?
Ha, o olsun.
Bu. Bence bu olsun.
Bu olsun abi, tamam. Bu spinlerde hiç kurşunlu bir şey yapamıyoruz biz değil mi? Sadece bu.
Hayır, spin olayı 7 gram, 10 gram. Bak mesela atıyorum lüfere atacağım.
Tamam. Evet.
Bak böyle 21 gram sahte balık yemi atacağım. Bunu at çek yapacaksın. Atacaksın, yüzdüreceksin. Atacaksın, yüzdüreceksin. Bak şöyle 18 gram sahte yemler. Lüfere, palamuta, çinokopa.
Hı.
Hepsi atlar.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu atlar da bizim bu taktığımız ip kaç gramı çekiyor? Kaç grama kadar çeker?
11 kiloya kadar çekeri var.
Ha tamam. Şey bir tane böyle bir şey alalım abi. Ama bunun da sen bana şu bağlaması şurada ya. Sen nasıl bağlanacağını onu bana gösterirsin sonra.
Abi bunu hiç bağlamıyorsun. Bak şu kancası var ya.
Evet.
Kancasına o klipsi geçiriyorsun.
Ha, sadece bizim o klipsi geçiyoruz.
He, çünkü bu ağır.
Normal diğerine de mi aynı şekilde?
Tabii diğerinde ağır. Bu ağır. Ama Şöyle hafif olsaydı, kurşun arkası dediğimiz olsaydı, hani surf kamışta atacağını düşün.
Anladım.
Ona kurşun bedeniyle buna böyle 1,5, yani böyle iki kulaç misine yapacaktık.
Tamam.
Kurşun arkasından gelecekti. Ama sen bunu direkt spinle atacağın için, kurşunsuz olduğu için direkt atıyorsun, yüzdürüyorsun.
Tamam. İşte 90-170 arası atıyor zaten.
Tamam.
Bunu Boğaz'da kullanmak için bizim burada.
Çaparıya istavrit.
Aynen ama çaparim yok. Bir tane ben çapari alayım senden. Hatta bir tane değil, iki tane falan paket alayım çapari. Bir de kurşunum yok. Kurşunu da bana şey ver. Mesela bizim Boğaz'da 80 gram 100 gram arası değil mi?
Yani 75-80 gram.
Yani öyle kurşun ver. Ama yanımda olsun yani şey. 5-6 tane ver bana öyle kurşun. Surfle ne tutabilirim? Sen bana onu da söyleyebilirsin. İlla çapari olmak zorunda değil.
Abi surfle çinokop, lüfer, palamut hepsini tutarsın.
Mesela çinekop minekop. Ama neyle tutarım onu?
Mesela sen
Çinekopu mesela çaparıyla çupra dedik.
bak çupra takımı da var. 3 iğne.
Bunu ama suni yem mi kullanıyorum?
Evet. Evet. Onu kullan.
Ha bir dakika abi, tamam. Şöyle yapalım. Üçlü yine bu.
Evet, çupra takımı üçlüdür. Bu mezgit takımı.
Anladım. Şimdi şöyle yapalım. Sen bana bir tane çapari ver. Çaparin varsa. Surfe takacağız ya bunu. Kurşun kaç gram olacak? Bizim o taraflar çok şey. Böyle çok kayalık mayalık yani. Kaç gram kurşun takacağız? Çupra için.
Şimdi oranın kayalık derken çok akıntısı var mı? Durgun mu?
Genelde durgun.
Durgun sonra yani 30-40 gram da olsa yeter.
Anladım, tamam.
Yani çok ağır bir şey takmanın bir anlamı yok çünkü durgun. Hani buradaki boğaz gibi 150 gramı akıyor yoksa
Yok, akıntı yok abi. Yok, durgun. Alttan üstten akıntı yok yani. Genelde durgun su. Abi şimdi çuprayı nasıl hazırlayacağız buna? Bana onu da tarif ediyorsun. Şöyle alalım abi. 3 tane alalım. Bizde olsun. Elimizde olsun. Ha bu da şey mi? Çapari mi? O güzel. Çaparıyı da alalım.
Hadi gelmişken bunu da alalım ya. 4 takım olsun, ne olur ne olmaz. Şimdi buradan suni yem bakıyorsun.
Şöyle kurtçuklar var.
Kurtçuk, evet. Bir de şeye geliyor diyorlar bu.
Teke.
Istakoz mu ne var ya?
Ya onu sen şeyde oradan ayarlayacaksın.
Kolay gelsin.
Midye tarzı.
Yem gibi ama şey silikon.
Aha.
Silikon yapmışlar böyle ıstakoz gibi. Sende yoksa sıkıntı değil.
Deniz gözlüğü. Su altı. Maalesef yok. Yok değil mi?
Gibi. Aynen.
Maalesef.
Evet.
Teşekkür ederim.
Bunu tek atıyorsun.
İsterseniz arabayı, motor burada kalsın.
Ha, oltaya
Buradan sol yapın.
İşte oltaya bağlayıp fırlatıyorsun yani.
bağlamadan mı atıyor?
Sağ yapın. TEB Bankası yanında Armar'da.
Bak şöyle.
Ne var? Armar.
Anladım.
Bak hazır burada şuradan kancasını takıyorsun şuradan
Benim kartımı götür, İlhan Bey gönderdi beni. Bana
Anladım.
bak ipliyor.
yardımcı olursanız sevinirim de.
Şuradan
Orada amca yanında var.
Bunu sonra deneriz.
klipse takıyorsun, atıyorsun.
Şimdi kurtçukları şey ne yapıyorum mesela bunları?
Ya bunları mesela şu anda acil. Bunları mesela
Sağ yap.
İğneye direkt geçiriyoruz böyle.
iğneye geçiriyorsun, ucunu çıkar böyle çok
TEB Bankası hemen yanında. Armar'da.
Evet.
hafif görünmeyecek gibi takacaksın, atacaksın.
Motor kalsın burada. İlhan Bey gönderdi beni. Yardımcı olursanız çok sevinirim de
Renk fark ediyor mu abi? Hangisine gelir?
Ya daha çok kırmızıya daha çok gelir.
orada var abi. Sağ ol.
Kırmızıya gelir. Bir tane de bundan koyalım. İğneye yediriyoruz.
Bak burada bağlı kanca var, tamam mı? Hazır. Halka.
Tamam.
Halkaya buradan böyle geçiriyorsun. Böyle kement yapıyorsun. Tık içinden geçiriyorsun. Kilitliyorsun. Bir ucunu da buradaki klips takacağız ya buna.
Hı.
Klipse takacaksın, o kadar.
Dur. Açık kalsın abi. Bir şey yaparız. Denemesini yaparız. Şimdi bunun klipsini hazırlayalım buna.
Şimdi bunu fazla kurcalamayalım. Karıştı mı açması da zor olur.
Anladım. Şey, boş bir misina da gösterebilir miyiz?
Ha, göstereceğim.
Az bir parça. Tamam.
Şunu kapatalım. Bir alt ucu bir üst ucunda. Hı. Şöyle bağlanmış yer var.
Aynen.
Heh. Bunu mesela klipse şöyle yapıyorsun. Şöyle yaptın.
Tamam, onu anladım. Onu direktman geçiyoruz buraya.
Tamam. Heh.
Tamam.
Buraya taktın. Böyle sıktın.
Okey. Bir de şey göster abi bana.
Kurşunu da bak.
Şu kurşunu göster.
Heh. Bak buradan geçirdin. Sonra bunun içinden geçiriyorsun.
Kurşunun içinden geçen. Anladım.
Tık.
Tamam. Süper.
Böyle.
Eyvallah. Evet, işimizi hallettik. Şimdi buradan çıkıyoruz. Arkadaşımın yanına gideceğim. Gelmek isterseniz bakın burada adresi de vereceğim size. Kanalın altında yazacak zaten ismi. Buraya gelebilirseniz Ümraniye'de, merkezde nasıl geleceğinizi de ben altta tarif ediyor olacağım. Şimdi devam edelim.
Balık için her şeyimizi ayarladık. Ben bilgi de vereceğim daha sonra size. Ne nasıl yapacak, nasıl atacağız, hangi kamış ne için birazdan anlatacağım. Evet arkadaşlar, size dün bahsetmiştim. Oltalarıma bir bakım yaptıracaktım. Bir de ip sardıracaktım. Şimdi buna ip sardırdım. Biraz yakından alalım şunu. Şimdi buna yeşil sardırdık. 0.18 milim. Neden? Ben bunu bu bildiğiniz gibi spin kamışı. Kamışların arasındaki farkı da söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar bu spin, bu da surf. İkisinin atarı farklı. Atar dediğimiz üzerine takacağımız kurşun. Bu 20-40 gram arasında bir kurşun ağırlığını kaldırabiliyor. Sadece atarken fazla takarsanız ucu eğrilebiliyor. Ama balık çekmede bu taktığım yeşil ip yaklaşık 11 kilo kadar balık çekebiliyor. Yani ben bunu nerede kullanacağım? Çupra, lüfer avında kullanacağım için yaklaşık onlarda hani 1-2 kilo olsa 2 tane gelmez ama geldiğini varsay 8 kilo kadar çekebilirim rahatlıkla. Bunda kurşun kullanmıyorsunuz. Hazır yemler var. Yemleri ben bir sonraki videomda anlatacağım. Çünkü yem siparişi vermiştim, hazır yemler. Onlar gelmedi. Onları bir sonraki videoda paylaşacağım. Şimdi bu ise surf. Bunu genelde şimdi İstanbul Boğazı'nda kullanıyorum. Bu surf kamışı yaklaşık olarak 3,5 metre. Bunun da uzunluğu 2,70. Spinde uzun tercih edilmiyor. Yani 2,40, 2,70 bunlar ideal. Hani ikiye ayrılan kamışlar da ideal olabiliyor. Ama benimkisi iç içe geçme kamış. Fakat şöyle bir şey var. Bunun atarı 90 ile 170 kilo. Yani bununla akıntılı bir suda atabilirsiniz. Neresi? İşte bizim Boğaz'da biz yaklaşık 100-110 gramlık kurşun atıyoruz. Çünkü akıntı var, sürüklüyor. Ama bunda yemi taktığınız zaman yemin zaten bir ağırlığı var. 7 gram, işte 15 gram. Yeme hiçbir şey bağlamanıza gerek yok. Yem zaten o ağırlığıyla birlikte kurşun yerine geçiyor. Buna yem bağlıyorsunuz. Buna iğne ile birlikte şey bağlıyorsunuz, kurşun bağlıyorsunuz. Ve şöyle bir şey, sörfü spin içinde kullanabilirsiniz. Tek dezavantajı kamış uzun olduğu için ağırlık yapacak. Yani siz bunu böyle tutuyorsunuz ya. Spin'in bir özelliği var. Spin'de şu var. Atıyorsun, çekiyorsun, atıyorsun, çekiyorsun. Yani bekleme olayı yok. Ama biz Boğaz'da mesela avlanırken bunu atıyoruz, bekliyoruz, yavaş yavaş çekiyoruz, gerdiriyoruz. Spin'in tek özelliği var, kamışın hafif olması. Şimdi şu iki kamışı elime aldığım zaman ayrıca bir şeyden daha bahsedeceğim. Motor özelliklerinden bahsedeceğim. Buradaki motorla buradaki motor arasında fark var. Mesela bu 5 bilyeli motor. Bilye sayısı önemli mi? Aslında spin kullanıyorsanız önemli değil. Motorun kalitesi önemli. Ben burada Shimano kullanıyorum. Shimano'nun ax 4000 fb. Yaklaşık bunu piyasada 170, 180, 200 o civarlarda bulabiliyorsunuz.
Ben 140'a bulduğumda direkt satın aldım zaten. Shimano Spin'de gerçekten güzel bir makine. Çekeri de zaten 11-12 kilo kadar. Ama burada kullandığım mesela Alba'nın, Alba Star'ın Millennium 60 serisi ve şu anda zannedersem piyasada 70'liği var. Ben 2 sene önce almıştım bu makineyi. Güzel bir makine, 5 bilyeli bir makine. Çok rahat surf'te kullanabiliyorum ve yaklaşık 20 kiloya kadar çekeri olabiliyor. Bunu da misine tercih ettim çünkü bunu genelde boğazda kullanacağım. Ama spin kullanıyorsanız kesinlikle yeşil ip alın arkadaşlar. Shimano'yu neden tercih ettim? Şimdi yeşil ipi böyle bir makinede, surf makinesinde kullanırsanız bunu çekerken şuradaki bilyeler bakın, bu ipi, bu bildiğimiz bir ip, ipi kesmeye başlıyor. Shimano burada özel bir yapı yapmış ve dolayısıyla bunu hareket ettirdiğiniz zaman içinde ayrı bir bilye sistemi var. Buradan geçiyor. İpe kesinlikle zarar vermiyor. Ancak bu ipi böyle bir makineye sardırdığınızda çekerken ip muhtemelen kopacaktır. Çünkü bunlarda öyle bir özellik yok. O yüzden bunlarda misine kullanıyoruz. Şimdi bundan sonraki video yemlerle ilgili gelecek. Size yemleri tanıtacağım. Biraz daha geniş oltalarla ilgili bilgiler vereceğim. Ondan sonrasında 3-5 denememiz olacak. Deneme videolarında da balığı tuttuk mu, nasıl tuttuk bunları size göstereceğim. Ama ne kadar zaman sonra gelir onu bilmiyorum. Deniz kıyısına gittiğimiz zaman muhtemelen bu yasak kalktıktan sonra deniz kıyısında olacağız. O zaman size bir çekim yapacağım. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.